Sıra sende 28 açılara elveda. Haydi bakalım arkadaşım, sorumuzu okuyalım ve çözelim. İki açının toplamı 128 derece olup biri diğerinin 3 katından 16 derece fazla ise büyük olan açı kaç derecedir? Ya arkadaşım artık basit. Yine ben çiz çöz gibi yapacağım. Son kez yapayım. İki tane açıyı topluyorum ve bu açıların toplamı kaç derece oluyormuş arkadaşlar? 128 derece oluyormuş. Şuraya da yazalım. 128. Benim için soru bitmiştir arkadaşlar. Bundan sonrası her şeyi yerine yazmakla alakalı. Şimdi biri diğerinin 3 katından 16 derece fazla ise, yani büyük olan küçüğün 3 katından 16 derece fazla. Mor kalemle devam edeyim. O zaman ben küçüğe K dersem büyüğe ne diyeceğim? 3 katı dediği için 3 katı işte sana 3K, 16 derece fazla dediği için 16 derece fazlayı yazdım. Bundan sonrasını artık da bana çözdürmeyin canım, siz çözersiniz. Aa, morla mı devam? Yok, kırmızı ile yeşille devam edeceğim. Evet, 1 karpuz 3 karpuz daha topla. 4 karpuz. Artı 16 ise ben de artı 16 yazarım. Eksi 16 olsaydı ben de eksi 16 yazardım buraya. Şurayı da kırmızı ile yazarım. Pekala, bunların toplamı kaç dereceymiş arkadaşlar? 128 dereceymiş. Dereceyi yazmadım. Artı 16 karşıya nasıl gidiyor? Biliyorsunuz artık nasıl gidiyor? Çarpma olarak gidiyor değil mi? Şaka şaka, biliyorsunuz eksi olarak gidiyor. Yani 128'den 16'yı çıkarırsam ben kafadan şöyle çıkıyorum. 10 ve 6 olarak düşün. 128'den 10 çıkardım. 118. 6 daha çıkardım. 110 yazamadım ama çıkardım ama yazamadım. 112. Peki bu 112 neye eşit? 4 tane karpuza. Oysa ben bir karpuzu merak ediyorum. 112'yi 4'e bölüyorum. K eşittir. 112'yi 4'e kafamızdan nasıl bölüyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle düşünün. 100 ve 12 olarak düşün. 100'ü 4'e bölmek basit. 25. 12'yi de 4'e bölmek basit. 3. Ben bu ikisini araya da kırmızıyla yazayım. Toplarsam kaç olacak arkadaşlar? Tabii ki 28 olacak. Yani K eşittir 28 dereceymiş. Bana neyi soruyordu? Burada büyük olanı soruyordu. Ben şimdi uyanıklık yapacağım. Şunun 28 olduğunu biliyorum. Bak değerini de şuraya yazdım. Bu ikisinin toplamı 128 ise vallahi buna 100 kalır. Hiç yormayın beni. 28'de 100'ü toplarsam 128 olur. Ya da diğer yöntem, işte hangisini yaparsam, ben onu çok sevmiyorum. 3K artı 16 ise yani ben K yerine 28 koyacağım. Yani 3 burada çarpı olacak. Şurada çarpı 28. 3 kere 28 kaçtır arkadaşlar? 84. Artı 16 varmış.
Tamam, buranın toplamı da yine 100 olmuş. Bak buradan gitmek daha kolay oldu. Nasıl istiyorsan yap ama neydi mottomuz? Doğru yap. Tamam. Kolay yoldan yap canım. Haydi bay bay. Diğer konu, diğer ünite. Ben de bilmiyorum neyle onunla buluşacağız. Haydi bay bay.